Herkese merhaba. Üzücü bir haberle beraberiz. Tiyatro ve sinema oyuncusu Ayla Algan hayatını kaybetti. Algan'ın beyin kanaması geçirdiği öğrenildi. Ünlü tiyatro ve sinema oyuncusu Ayla Algan seksen altı yaşında hayatını kaybetti. Ayla Algan iki bin yirmi ikide Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülü'ne layık görülmüştü. Kült haline gelmiş ve hala büyük bir keyifle seyredilen Sadri Alışık'ta oynadığı Ah Güzel İstanbul filmiyle gönüllerde yer eden Algan çok sayıda tiyatro, sinema ve dizilerde yer almıştı.